Bugün neden neşen yok? Canını sıkan bir şey mi oldu yoksa?
Yok bir şey, sen beni bırak da kızla ilgilen biraz.
Hangi kızla?
Naciye ile canım.
Pastırmacının kızı mı? <laughs> Değer mi yani?
O öyle düşünmüyor ama, durmadan yiyecek gibi sana bakıyor.
Mersi. Ay ışığında gaz lambası neye yarar?
Teşekkür ederim. Fakat senin arkandan kaba adam denmesini istemiyorum. Herkes senin kusursuz, mükemmel bir insan olduğunu bilmelidir. Arkadaşıma nazik davranmanı rica ederim lütfen.
Hadi gel Bülent, dans edelim.
Yoruldum da...
Oya'dan mı çekiniyorsun?
Yo.
Doğru söyle Oya. Bülent senin tek elinde mi?
Bülent bir tekel maddesi değildir ki.
Demek ki avlanmak bu bölgede serbest. Kuzenine bir olta atsam kusura bakmazsın değil mi?
Rica ederim.
Gel öyleyse dansa.
Çok affedersiniz ama ben balığa mı benziyorum?
Evet.